Canlarım selam. 90 günde AYT Matematik Kampı genel tekrar programına kaldığımız yerden bütün hızımızla devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlerin genel tekrarını yaptık. Şimdi karmaşık sayıların genel tekrarını yapacağız arkadaşlar. Tek PDF biliyorsunuz. Videonun açıklama kısmında PDF'imiz mevcut. Güzel sorular çözüyoruz. Bugüne kadar da iyi sorular çözdük arkadaşlar. Özellikle videonun sonuna doğru çözdüğüm sorularda böyle biraz seviyeyi biraz arşa çıkartıyoruz diyebiliriz. Ama tabii ki buradaki genel tekrar benim biraz daha sizin kitapları açmanıza teşvik etmek adına hem bir özet yapıyorum sorular üzerinden ama tabii ki ben öyle yarım saatlik bir videoda, 25 dakikalık bir videoda, 40 dakikalık bir videoda bütün konuyu özetleyebilseydim öyle anlatırdım konuyu yani. Onun dışında zaten full tekrar serimiz olacak. Bu genel tekrar biraz limit türev integral için sizin geçmiş konuları biraz tekrar etmenize yönelik. Hem soru bankasındaki zorlandığınız soruların üstüne bakabilmek, üstünden geçebilmek, hem de konu kısmını bir daha tekrar etmek, gözden geçirmek, limit türev integralde zorlanmamak ve öğrendiğimiz konuları, yakın zamanda öğrendiğimiz konuları unutmamak üzerine yapılmış bir genel tekrar diye açıklamamı yaptıktan sonra videonun açıklama kısmında da PDF var dedikten sonra videoma geçeyim mi? Suyum nerede? Allah! Suyum yok. Heh, buradaymış. Bu nasıl bir ses ya? Bu pet şişeden... Bu nasıl bir ses çıkıyor pet şişeden? Şey var ya böyle ASMR videoları var ya. Hello. Hey. <laughs> Hi. Hello. Abi ya bunu yaparken hiç mi kendinizle baş başa, yani odanızda bunu yaparken nasıl hayatınıza sonra kaldığınız yerden böyle markete gidip ben iki tane kepek ekmek yani hani bir tane kaymaklı yoğurt alabilir miyim falan, nasıl hayatınıza <laughs> devam edebiliyor? Ya şunu yaptıktan sonra <laughs> değişik. Enteresan. Evet, devam ediyorum. Başlıyorum. Karmaşık sayılar, karmaşık sayılar. Şimdi şöyle her seferinde de yaptıklarımızın üstünden geçiyoruz. Program öyle bir ağırlaştı ki valla sürekli, çünkü kaydede kaydede gidiyorum ama bunları göre göre gitmemiz lazım. 28. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Adam bize diyor ki, şöyle bir tık uzaklaşsam. Adam bize diyor ki adam kazandı. Şimdi diyor ki i kare eşittir eksi 1 ve m1 çift tam sayı olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Şimdi ben buraya bakıyorum, m kare eksi 2m artı 5 diyor. Şimdi m kare eksi 2m artı 5'i ben hemen şöyle yazmak istiyorum. M kare eksi 2m artı 4.
Artı 1. Niye böyle yazdım? Tam kareye tamamladım. M eksi 2'nin karesi. Yo bir dakika. Olur mu bu? Çok pardon. Çok pardon. M kare eksi 2m ile başlayınca artı 1 gelmesi lazım değil mi? M kare eksi 2m artı 1 m eksi 1'in karesi. Özür dilerim. M eksi 1'in parantez karesi artı 4 diye yazdım burayı. Şimdi bakın i üzeri m eksi 1'in parantez karesi artı 4. Şimdi m yerine bir çift sayı yazsam. Mesela ne yazsam? 2 yazsam. 2 eksi 1'den 1'in karesi 1, 4 ekle 5. İ üzeri 5. İ üzeri 5, i üzeri 1'e yani i'ye eşit. Peki. M yerine 4 yazsam. 4 eksi 1 3. 3'ün karesi 9. 9 artı 4 13. 13'ü 4'e böldüm kalan 1. Yani yine i üzeri 1 yine i. Farkında mısınız? M yerine ne verirsem vereyim. Buranın 4 ile bölümünden kalan hep 1 çıkıyor. Yani i üzeri 1'den i elde ediyoruz. Peki i'nin kuvvetlerini niye 4'ün katına bölüyorduk? Çünkü i 4 seferde bir tekrarlıyordu. İ üzeri 1 i. İ kare eksi 1 i küp eksi i üzeri 4 artı 1. Tamam mı? Aynı zamanda 4 seferde bir toplandıklarında da ne oluyordu? 0 oluyordu. Peki demek ki buradan ne geliyormuş? İ geliyormuş. Bunu yazdım. Şimdi buraya bakalım. İ üzeri 6m artı 11. İ üzeri 6m artı 11. Şimdi arkadaşlar bu m'nin 2'ni şöyle ayıralım orayı. İ üzeri 6m çarpı i üzeri 11. Şimdi ben i'nin zaten 2'nin katı olduğunu biliyorum. Çünkü çift sayı. 6m'de buraya 2'nin katı bir şey yazarsam 6'nın da katı, 2'nin de katı, 12'nin de katı. 12'nin katı olan her şey 4'ün de katı. Demek ki i'nin kuvveti 4'ün katı. İ'nin kuvveti 4'ün katı olduğunda sonuç her zaman 1 çıkardı. Yani burası zaten 1'miş. İ üzeri 11'i bulabilmek için de 11'i 4'e bölüyorum. 11'i 4'e böldüğümde kalan 3 verir. Yani burası i küptür. İ küpün de eksi i olduğunu biliyorum. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi i. Buradan artı i. Buradan eksi i topladığımız zaman cevabımız 0. Yani C şıkkı çıktı. Tamam. Peki 29 ile devam ediyorum. A karmaşık sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bize bir px polinom vermiş. Bu polinomda x yerine 1 eksi i yazdığımda 0 çıkıyor diyor. Yazayım. Yazayım. X kare diyor. Hayır. 1 eksi i'nin karesi artı 1 artı i çarpı x diyor. X yerine de 1 eksi i yazdım. 1 artı i çarpı 1 eksi i artı a eksi 1 eşittir 0. Şimdi 1 eksi i'nin karesi. 1 artı i'nin karesini açtığımızda 2i geliyordu. 1 artı i'nin karesini açtığımızda 2i geliyordu. 1 eksi i'nin karesini açtığımızda da eksi 2i gelecek arkadaşlar. Şurası ne yapacak? Eksi 2 tane i yapacak. Burası eksi 2i. Artı 1 artı i ile 1 eksi i çarpınca 2 kare farkı geliyordu. Yani 1 artı i ile 1 eksi i'nin çarpımı 1'in karesi eksi i'nin karesi. İ kare eksi 1. Eksi de burada artı 1. 1 ile toplarsak burası ne yapacaktır? 2. O zaman burası da 2 geldi. Artı a eksi 1 eşit 0. A'yı yalnız bırakalım. A eşittir. Eksi 2'yi karşı tarafa şutanz yapalım. Artı 2 diye 2i diye geçsin. 2'den 1 çıktı 1. 1'i de karşı tarafa eksi 1 attım. 2i eksi 1. Yani cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? 30. N bir karmaşık sayı ve Z bir karmaşık sayı ve N bir pozitif tam sayı olmak üzere kök Z eşittir N artı I çarpı N eşitliği veriliyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi canlarım şöyle yapacağım ben bunu. Kök Z eşittir N artı I N yani N parantezinde 1 artı I diye düşüneceğim. Bu kök Z'yi kökten kurtarmak için eşitliğin her iki tarafının karesini alacağım. Sol taraftaki kök Z'nin karesini aldığım zaman kök Z'nin karesi zaten Z gelir. Bu tarafın karesini alırken çarpımın karesini aldığım için n'nin karesi çarpı 1 artı i'nin karesi. Bir önceki soruda demiştim daha 1 artı i'nin karesi 2i'dir. O zaman buraya yapıştırdım 2i'yi. Demek ki z karmaşık sayısı n kare çarpı 2i. N kare, n kare, n kare, n kare. Şimdi z eşittir n kare çarpı 2i. Bir de paydamızda n kare var. N kareler giderse sorumuzun cevabı 2i yani D şıkkı olarak bulunacak. Tamam. Peki hadi bakalım devam ediyorum o zaman. Kaçla devam ediyorum? 31. Vay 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 tuz. Şimdi kök eksi 4. Arkadaşlar kök eksi 4 kök eksi 1 çarpı kök 4'tü. Kök eksi 1'e tanım gereği i demiştik. Kök 4 de 2 yani burası 2. Aynı şekilde kök eksi 9 kök eksi 1 çarpı kök 9. Kök 9 3 olduğu için 3i. 2i ile 3i'yi toplayınca 5i elde eder. Doğru. Eksi kök 16 4i'dir. Çünkü kök eksi 1 çarpı kök 16. Kök eksi 4 de 2i'dir. Çarpınca 4i çarpı 2i'den 8i kare gelir. İ kare eksi 1 olduğu için buranın cevabı eksi 8 olur. Halbuki artı 8 demiş. Yanlış kardeşim. Elendiniz. Bay bay. Gitti. Kök eksi 4 2i'dir. Kök eksi 1 i'dir. 2i'den i çıkartınca i olur. Bu da doğru. Kök eksi 64 8i'dir. Kök eksi 4 de 2i'dir. İ'ler gider, 8'i de 2'ye böldüğümüz zaman cevap 4 yapar. 16 demiş, yanlış kanka. X kare artı 2x artı 5 denkleminin diskriminantı delta ise kök delta 4i'dir. Arkadaşlar delta nasıl bulunuyordu? Delta eşittir b kare yani 4 eksi 4 çarpı a'sı 1 c'si de 5. Yani 4 eksi 20'den eksi 16. Delta eksi 16'ymış. O zaman kök eksi 16 kök eksi 16 kök 16 çarpı kök eksi 1'dir. Kök 16 4'tür. Kök eksi 1 i'dir. 4 ile i çarpınca da 4i elde ederiz. Adam da zaten 4i demiş. Bu da doğru. O zaman bu doğru. Bu doğru. Bir de bu doğru. 1, 2, 3 tanesi doğru. Doğru cevabımız C şıkkı olarak bulunacak. Tamam.
32 bak şimdi güzel. I kare eşittir eksi 1 ve b a'dan büyük olmak üzere bize bir eşitlik veriliyor. Karmaşık sayıların eşitliğinde ne yapıyorduk? İki tane karmaşık sayı bize eşit veriliyorsa reel kısmını reel kısmına, sanal kısmını da sanal kısmına eşitliyorduk. Peki şimdi iyi de kardeşim, iyi de kardeşim. A, bak şu sağ taraftakini görebiliyorum. A ve B reel kısım şöyle. Çünkü A ve B reel sayılarının diyor. Burası reel kısım. Soldaki karmaşık sayının reel kısmı. Şu arkadaş da imajiner kısmı. Burada problem yok. Ama sol tarafta hangisi reel hangisi imajiner? Arkadaşlar biz B'nin A'dan büyük olduğunu biliyoruz. B'nin A'dan büyük olması demek A'nın B'den küçük olması demek değil mi? <laughs> Yani mantık olarak. B'yi karşı tarafa attığımızda A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. A eksi B sıfırdan küçükse o zaman burası karmaşıktır arkadaşlar. Niye? Çünkü burası kök A eksi B. Yani karekök. Karekökün içerisine sıfırdan küçük bir sayı gelirse orada karmaşık sayı var anlamına gelir. Yani arkadaşlar sol tarafın imajiner kısmı komple kök A eksi B'dir. Yani burası imajiner kısımdır. O zaten burası da reel kısım. Peki reel reele eşit olacak. Yani A artı B kaça eşit olacak? 6'ya. İmajiner yani kök A eksi B imajinere yani arkadaşlar 2'ye eşit olacak. Daha doğrusu şöyle, bu 2i'ye eşit olacak. İmajiner kısım bunun i'li kısmıdır. Yani kök A eksi B imajiner kısım değildir. Kök A eksi B içinde i de bulunan imajiner kısımla beraber i'li kısımdır. Dolayısıyla burası komple 2i'ye eşit olmalı. Tamam mı? Her iki tarafın karesini alırsam da A eksi B 2i'nin karesi 4i kareden eksi 4'tür. Buraya da eksi 4'ü yazdım. A eksi B eşittir eksi 4. Şimdi ben bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Bunları taraf tarafa toplayınca bunlar Mortingenstreise oluyor. A ile A'yı topladığım zaman 2A, 6 eksi 4'ten 2, buradan da A eşittir 1 çıkıyor. A 1. A1 ise ne ile 1'i toplayınca 6 yapar? 5'i. O zaman B de 5 çıkar. Bize sorulan A ile B'nin çarpımı 5 kere 1'den cevabımız 5. Yani C şıkkı olarak bulunacak. Tamam mı? 32 de tamam. 33 ile devam ediyorum. Şimdi bak, toplamının değeri A, çarpımının değeri B olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Arkadaşlar bakın, biz şunu söylemiştik. Bir kere i üzeri 1'den başlayarak i üzeri 1'den 4'ün katı olan bütün gruplar toplamda 0 yapar. Yani i üzeri 1, i üzeri 2, i üzeri 3 ve i üzeri 4'ün toplamı 0 yapar. Sonra i üzeri 5 artı i üzeri 6 artı i üzeri 7 artı i üzeri 8 toplamı yine 0 yapar. Böyle gider 0 diye. Şimdi i üzeri 1'den İ üzeri 48'e kadar 0 yapacak. İ üzeri 48'e kadar. Çünkü 48 4'ün katı. 4'ün katı orada bitiyor. Yani burada i üzeri 49 kalacak. Ki i üzeri 49 yazmaya gerek yok. Çünkü 48 tam 4'ün katıysa 49 4'ün katının bir fazlası, yani i üzeri 1'dir. İ üzeri 50 i üzeri 2'dir. İ üzeri 51 de i üzeri 3'tür. Bunlar var. Bir de geriden gelen i üzeri 0 var. O 1 zaten. İ üzeri eksi 1 nedir arkadaşlar? Eksi 1'in üstüne 4 eklerseniz i küp. İ küp de eksi i. Yani burada bir tane eksi i olacak. Bir de i üzeri eksi 2. Eksi 2'nin üstüne 4 eklerseniz 4 eksi 2'den 2 yapar. Yani i kare. İ kare de eksi 1. Burası da eksi 1 olacak. Şimdi bakın. İ kare eksi 1. Bu artı 1 ile gitti. İ üzeri 1 i. Bu eksi i ile gitti. İ küp eksi i. Bir de eksi 1 burada. O zaman cevabımız eksi 1 eksi i. Cevabımız değil de bu a arkadaşlar. Bu a. A sayısı bu. B sayısı da i küpten i üzeri 19'a kadar olan çarpım. Burada tabanlar aynıysa üstlerin toplanması durumu var. Yani i üzeri <clears throat> 3 artı 4 artı üstler toplanıyor tabanlar aynıysa. 5 artı nokta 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 artı i üzeri 19. Yani 19. Buradan i üzeri şöyle yapalım bakın. Buraya 1 ile 2'yi ekleyelim. Tamam mı? Bu 1 ile 2'yi eklemiş olsaydık burası 19 çarpı 20 bölü 2. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 olurdu. Ama 1 ile 2'yi eklemedik. O zaman eklemediğimizi buradan çıkartıyorum 3'ü. 1 ile 2'nin toplamı 3. Buradan i üzeri bunlar sadeleşir. 190. 3 çıkarttığımız zaman 187 yapar. 187, 186, 86 4'e bölünür mü? Bölünmez. Bölünür mü? 84 4'e bölünür. 87, 84 4 ile bölündüğü için 87 3 fazlası, yani bunun 4 ile bölümünden kalan 3. 187'yi 4'e bölerseniz kalan 3. Yani burası i küp. İ küp de neye eşittir arkadaşlar? Eksi i'ye. Yani b sayısının sonucu da eksi i'ymiş. Bize a ile b'nin toplamı soruluyor. Yani eksi 1 eksi i, eksi i, eksi i, eksi i, eksi 2 yaptığı için cevabımız eksi 1 eksi 2, yani D şıkkı olarak bulunacak. Tamam. Evet, 33'ü de böylece halletmiş olduk. 34'e geldik. 34. Bak şimdi. N M'den küçükmüş. M N eleman N'ymiş. Yani M de N de birer neymiş? Doğal sayıymış. Tamam. Şimdi M N şöyle yazılıyor. İ üzeri N'den M'ye kadar olan toplam. Şimdi M10 nasıl yazılır o zaman? Yukarıya benzetmeye çalışalım bak. N, N 10 diyor. O zaman i üzeri 10'dan başlayacak. Ardışık artıyor. 11, i üzeri 12, i üzeri 13 artı nokta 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 artı i üzeri m'ye kadar gidiyor. Şimdi bu ifadenin sonucu bir reel sayı belirttiğine göre diyor.
Şimdi bunlar 4 seferde bir birbirini tekrarlayacaklar zaten. Sonuç olarak bunların bir reel sayı belirtmesi için nasıl bir şey olması lazım? Bunu düşüneceğiz şimdi. Reel sayı belirtmesi için. Bir kere i'li toplamların reel sayı belirtebilmesi için arkadaşlar i'lerin komple gitmesi lazım. Değil mi? Mantık olarak. Ve ardışık oldukları için i'lerin komple gidebilmesi için mesela şöyle i üzeri 1, i üzeri 2, eksi 1, eksi i artı 1. Bunlar gitmez. Toplam böyle gider. Yani burası tam böyle 4'ün katı olduğunda bunlar gider, 0 gelir. 0 bir reel sayıdır. Yani buradan 10'dan m'ye kadar toplamda terim sayısı 4'ün katı olursa problem yok. Peki burada terim sayısını nasıl buluyoruz? Son terim m eksi ilk terim 10, artış miktarı artı 1. Bu arkadaşlar eğer 4'ün katı olursa problem yok. Yani m eksi 9 karşı tarafa attığım zaman m eşittir 4k artı 9. 9'u 4'e böldüm. Kalan 1 yaptı. Yani 4k artı 1. Yani m sayısı 4'ün katının bir fazlası gelirse problem yok. Niye yok? Çünkü örneğin mesela verelim bir tane. Ne verelim? 3 verelim. 12, 13 olsun. Şimdi i üzeri 10, i üzeri 11, i üzeri 12, m 13 olduğu için i üzeri 13'te duracak. Bunlar ardışık. Toplamları 0 yapar. Bak i üzeri 10, 4'e böl kalan 2 i kare eksi 1. Eksi 11 i küp eksi i artı 1 artı i. Bunlar gitti, 0 yaptı. Gördünüz mü? Reel sayı geldi. Yani m'nin 4'ün katının bir fazlası olması gerekiyor. 4'ün katının bir fazlası olması gerekiyor ve 10'dan büyük olması gerekiyor. O zaman zaten kaçla başladığı belli. 13 ile başlayacak. 13, 16, 10, 16 diyorum ya. 4 4 ilerleyecek. 13, 17, 21, nokta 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 gidecek ve 96'dan önce 100'den önce 4'ün katının bir fazlası. 96 4'ün katının 4'ün katı bir fazlası 97. Yani bu 97'ye kadar gidecek arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane sayı var? Son terim 97. İlk terim 13. Artış miktarı 4 artı 1. 97, 87, 84. 4'e böldüm 21, 1 ekledim 22. Buradan 22 tane M sayısı gelir. Bu bir. Canlarım şimdi başka nasıl <clears throat> toplamın biz bir reel sayı olmasını bekleriz? Yani karmaşık çıkmayan bir şey çıkmasını bekleriz. Şimdi 13 ile devam ettik ya, mesela 13'ten sonra 14 gelseydi. I üzeri 14 de, şimdi i üzeri 13 geldiği zaman, yani 13'ü aldığım zaman burası ne yapıyor arkadaşlar? Direkt 0 yapmıyor mu? Peki 13'ten sonra 14 gelseydi, yani m'yi 14 seçseydik, yani i üzeri 10 artı <clears throat> i üzeri 11 artı I üzeri 12 artı i üzeri 13 artı i üzeri 14 gelseydi zaten şurası 0 yaptığı için i üzeri 14 kalacaktı. İ üzeri 14'te 14'ü 4'e böldüğümde kalan 2 olduğu için i kareden eksi 1 olacaktı. Yani burası 13'ten sonra 14 ile devam ederek de ilerleyebilir. Yani 14, 18, 22 bu şekilde giderek kaçta durabilir arkadaşlar? 96 4'ün katı, 2 fazlası 98. 98'de durabilir. Son terim 98, ilk terim 14, artış miktarı 4 artı 1. 98, 84, <clears throat> ne yaptı burası? 98, 84, 4'e böldüm 21, 1 ekledim 22. Buradan da 22 terim gelir. 22 artı 22'den toplamda 44 tane alabileceği farklı değer olduğunu söyleyebiliriz canlarım. Tamam mı? Güzel bir soru. 35 ile devam ediyorum. Bakın şimdi. Z eşittir A artı B'yi olmak üzere karmaşık sayılar kümesine bir fz fonksiyonu nasıl tanımlanıyormuş? Eğer z karmaşık sayısının r'li imajinerinden mutlak değerce küçükse eşleniğinin a fazlası, r'linin mutlak değeri imajinin mutlak değerinden büyük ya da eşitse z'nin üstüne bir de b'i eklenerek bulunuyormuş. F bileşke fz 12 eksi 8i koşulunu sağlayan z karmaşık sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor bu soru bize. Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. F'in içerisine fz'yi yazdığım zaman sonuç 12 eksi 8i. Tamam mı? Şimdi bu fz neler olabilir? <clears throat> Şimdi z karmaşık sayısı a artı bi, eşleniği a eksi bi artı a eşittir 2a eksi bi olabilir. Bir de z yerine a artı bi yazarsam bir bi de burada, bir de a artı 2bi olabilir. Yani buranın iki ihtimali var. 2a eksi bi olabilir. Bir de a artı 2bi olabilir. Şimdi canlarım bakın. Burada şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim f'in içerisine bunu yazdığımda nasıl 12 eksi 8i çıkar? Bunu düşüneceğim. Şöyle düşüneceğim. Diyeceğim ki öncelikle içini yani 2a eksi bi'yi 12 eksi 8i'ye eşitleyelim. Buradan a'nın 6 olması gerekiyor. Eksi b'nin eksi 8, b'nin de 8 olması gerekiyor. Yani 6 artı 8i olursa fz, fz eşittir. Fz'yi şuraya yazalım. Yani f'in içine, bileşkenin içine yazdığım fz 6 artı 8i olursa bu çıkar. Ama sadece bu olma ihtimali yok ki. Bir de a artı 2bi olma ihtimali var. Peki a artı 2bi'yi ben 12 eksi 8i'ye eşitlersem ne olur? A eşittir 8 çıkar. 12 çıkar. 2b eksi 8'den b de eksi 4 çıkar. Yani fz'nin 12 eksi 4i olma durumu da var. İki durumda da arkadaşlar ne çıkar? 12 eksi 8i çıkar. Peki Şöyle diyeceğiz. Fz 6 artı 8i. İyi de kardeşim Fz'nin iki ihtimali var. 2a eksi bi'de de 6 artı 8i'ye eşit olabilir. A artı 2bi'de de 6 artı 8i'ye eşit olabilir. Aynı şekilde başka ne olabiliyordu? 12 eksi 4i. 2a eksi bi'de de 12 eksi 4i'ye eşit olabilir. A artı 2bi'de de 12 eksi 4i'ye eşit olabilir. Buradan a'ları b'leri bulacağız. Sonra z karmaşık sayılarını toplayacağız. Şimdi 2a 6 ise a 3. Eksi b 8 ise b eksi 8, yani 3 eksi 8i buradan gelir. 1. A eşittir 6, 2b 8 ise b 4, 6 artı 4i buradan gelir. 2a 12 ise a 6, eksi b eksi 4 ise b 4, 6 artı 4i buradan gelir. A eşittir 12, 2b eksi 4 ise b eksi 2, 12 eksi 2i de buradan gelir. Bunların hepsini topla diyor. Çünkü arkadaşlar bu bulduğum, bu bulduğum, bu bulduğum ve bu bulduğum. Şimdi burada da şunu gözetmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi bu adamın 2a eksi bi'ye eşit olması için 2a eksi bi'ye, yani yukarıdakine R'linin sanalından küçük olması lazım. R'li sanalından mutlak değerce küçük bak. 3, 8. 3, 8'den küçük mü? Küçük. O zaman bunu alabilirim. R'li sanalından mutlak değerce küçük olacak. Pardon. Burada da tam tersi. R'li sanalından büyük olacak. 6 4'ten büyük olacak. Büyük alabilirim. R'li sanalından küçük olacak. Hayır bak, R'li 6 sanalı 4. Olmaz. 2A eksi B'yi de reel sanaldan küçük olacak. Reel büyük sanal. Bunu alamam. Burada da reel sanaldan büyük olacak. Reel 12 sanal 2 mutlak değeri büyük. Bunu da alabilirim. Ortadakini alamam. Bak çok güzel bir soru. Bunun alınamayacağını görmen gerekiyor. 3 ne yapacağız burayı? 18, 12, 18, 21 topluyorum. Eksi 4, eksi 2, eksi 6. 21 eksi 6. Doğru cevabımız B şıkkı. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir soruyla da devam ettik. Şimdi 36. Z bir karmaşık sayı olmak üzere imajiner Z sıfırdan farklı diyor. Niye diyor acaba? Z küp eşittir eksi 1 koşulunu sağlayan Z karmaşık sayıları için HDD. Şimdi arkadaşlar Z küp eşittir eksi 1 diyor. Peki. Z küp eşittir eksi 1 ise Z küp artı 1 eşittir 0 deyip açmamız lazım Z eksi 1'in karesi için. Hani x küp eşittir eksi 1'de açıyorduk ya polinomlarda. Onun bir karmaşık sayı versiyonumuz var. Z küp artı 1'i şöyle açabiliriz değil mi? Z artı 1 çarpı Z kare eksi Z artı 1 eşittir 0. Şimdi burası 0'a eşit olabilir. Yani Z eşittir eksi 1 olabilir. Bir de burası 0'a eşit olabilir. İkisinden bir tanesi. Şimdi Z artı 1 0'a eşit olsaydı arkadaşlar Z eşittir eksi 1 olurdu. Zaten Z eşittir eksi 1'i şuradan da görebilirdik. Z küp eşittir eksi 1 ise Z eşittir eksi 1 mi acaba? Bu olmaz. Niye olmaz? Çünkü bak çok güzel bir şey var burada. Z'nin eksi 1 olabilmesi için arkadaşlar Z bir karmaşık sayı.
İmajiner kısmının, sanal kısmının eksi 1, imajiner reel kısmının eksi 1, özür dilerim. İmajiner kısmının 0 olması lazım. Ama imajiner kısmı 0 olamaz. Niye? Çünkü olamaz diyor bak burada. Demek ki z eşittir eksi 1 olamaz arkadaşlar. İmajinerli bir şey olmalı. O zaman bu gitti. Demek ki burası 0. Yani z kare eksi z artı 1 0. Buradan karşı tarafa atarsam z kare eşittir z eksi 1. Şimdi bak z eksi 1 yazıyor. Ben oraya z kare yazayım. Z karenin karesi. 22. kuvveti. Yani z'nin 44. kuvveti. Bunu da z'nin 42. kuvveti çarpı z kare diye ayırayım. Niye hocam? Niye 42 diye ayırdınız? Niye 41'e 3 diye ayırmadınız? Çünkü arkadaşlar z'nin kübünün eksi 1 olduğunu biliyorum. Yani z'nin 3'ün katı kuvvetlerinde eksi 1 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla z'nin 42. kuvveti z'nin kübünün 14. kuvveti diye yazılır. Z kare de zaten z eksi 1'dir. Buraya da z eksi 1 yazarız. Şimdi z küp eksi 1. Eksi 1'in 14. kuvveti artı 1. O zaman orası 14. Artı 1 yapar. Z eksi 1 ile 1'i çarpınca burası z eksi 1 yapar. Doğru cevabımız da D şıkkı olarak bulunacak. Tamam mı? Bak yine güzel bir soruydu ha. Vallahi güzel bir soruydu. Şimdi bitirdik. Karmaşık sayıyı çok tatlı bir soruyla bitirdik. Arkadaşlar şu çözdüğümüz 3 sorunun 3'ü de çok iyiydi bence. Bak bu da polinomvari bir güzel bir soru. Bu da aynı şekilde çok iyiydi. Bu da aynı şekilde çok iyiydi. Bu 3 soru da çok sağlam sorulardı. Şuna da ben yıldız attıracağım. Hani a eksi, kök içerisinde a eksi b artı 6'nın imajinerliğini konuşacağınız, orayı tartışacağınız sorulardan bir tanesiydi. O da güzel bir soruydu arkadaşlar. Dikkate değer bir soruydu. Karşılaşabileceğiniz soru tiplerinden bir tanesiydi. Şimdi gelelim karmaşık sayısında yapacağımız vicdan muhasebesine. Ne yaptınız gençler siz? Bu kampta karmaşık sayıdan neleri başardınız? Gelin sizlerle bunu bir konuşalım bakalım. Neleri başardınız? Şöyle bir yaklaşalım. Canlarım, karmaşık sayılarda temel tanım testleri ve aficionado testleri toplam olmak üzere 59 tane soruyu içinden geçerek öğrendiniz. Tamı tamına bununla alakalı 5 test ödev yaptınız. Bununla alakalı 4 tane video izlediniz ve toplamda 3,5 saat konuanlatımı dinlediniz. Genel tekrarda hallettiniz. Karmaşık sayılar defterini sonunda kapattınız canlarım. Şimdi bir sırada neyse bundan sonra sırada ne var? Parabol var. Parabol ve eşitsizlik. Eşitsizlikle beraber LTI'de kullanacağımız her şeyi de tekrar etmiş olacağız. Ondan sonra da zaten trigonometri, logaritma, diziler mevzusuna giriş yapmış olacağız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinize çok inanıyorum ve hepinize çok güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.